Siyasi partilerimizin değerli başkanları, temsilcileri, belediyemizin ve kaymakamlığımızın değerli birim müdürleri, belediye meclis üyelerimiz, geçmiş dönem meclis üyelerimiz, sivil toplum kuruluşlarımızın değerli başkanları, yöneticileri, hanımefendiler, beyefendiler, değerli muhtarlarımız, hepinizi hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Okul müdürlerimizi saymış mıydım? Evet. Evet. Yok, saymamıştım. Saymamıştım. Erdal Hoca'yı görünce, bir de Fatma Süslügül okul müdürümüzü görünce dedim ki saymadığımı hatırladım. Sıfat olarak sayamadıklarım kusura bakmasınlar. Hepimiz Zeytinburnu'yuz. Hepimiz aynı gemideyiz. Hepimiz aynı gemideyiz. Yani gerçek anlamıyla hepimiz aynı gemideyiz. Efendim, belediyemizin Boğaz gezisi aslında geleneksel sayılır. Benim belediye başkan yardımcısı olduğum dönemde 5 yıl yapmıştık. Arada bir boşluk oldu. Yeniden başlatmak bize nasip oldu. Eski dostlar, eski arkadaşlar, eski meclis üyelerimiz bunu hatırlayacaklar. O dönemde hemşehrilerimizi gezdirmeye başlamadan önce ilk başlangıcı böyle bütün Zeytinburnu'nu temsil edecek bir organizasyonla başlatıyorduk. Kamu kurumları, muhtarları, meclis üyeleri, dernek başkanları, değerli eşleri, aileleriyle beraber başlıyorduk. Bugün de benzer bir başlangıç için bir aradayız. Bu yıl yapacağımız gezinin ilki olarak önce bütün Zeytinburnu'nu temsil eden herkes hep birlikte aynı gemiye bindik, Boğaz'a gidiyoruz. O zaman geçen yılda bu böyle bir şey söylemiştim. Şimdi de söylemeden edemiyorum. O zaman bizim bu gezilerimizin ilkini o dönem üniversitede hocaydı bir süre. Daha sonra Ayasofya Müzesi başkanıydı. Bir sene de İl Kültür Turizm Müdürüydü. Daha sonra Kültür Bakanlığı'na müsteşar olarak atandı. Haluk Dursun Hoca ile yapardık biz. Bu gezilerin, protokol gezisi tabir ettiğimiz bu gezinin ilkinin hocalığını, rehberliğini Haluk Hoca yapardı sağ olsun. Bu vesileyle kendisini rahmetle anıyoruz. Hepinizin bildiği gibi Bir trafik kazasında Kültür ve Turizm Bakan Yardımcısı iken bir trafik kazasında hocayı kaybettik. Daha sonra hocayla malum olduğu üzere halef selef olduk. Benden önceki Kültür Bakanlığı müsteşarıydı. Sonra bir sürede 2018 Temmuz'la benim Zeytinburnu hizmetkarlığı için istifa ettiğim 30 Kasım 2018'e kadar da birlikte mesai arkadaşlığı yapma imkanımız oldu. Ulus'taki tarihi binada yan yana mekanları kullandık. Şimdi bugün de ben de ilk defa dinleyeceğim doğrusu. İstanbul Rehberler Odası geçmiş dönem başkanı Doktor Sedat Bornovalı Hoca bize Boğaziçi rehberlik edecek. Ben de çok merak ediyorum. Ayrıca hocanın Boğaziçi'nin Tarih Atlası diye bir kitabını da inşallah ayrılırken her bir misafirimize takdim edeceğiz. Alkış ilk nereden başladı? Mustafa Bey'den mi başladı? Evet, kitap severler belli oluyor. Özgür Bey de teşekkür ediyor. Bence herkes memnun. Şöyle buradaki konuşmalardan, Sedat Hoca'nın konuşmalarından umulur ki merak ettiğiniz bir şey olursa o kitaptan devam edersiniz. Benzer şekilde Haluk Hoca'nın da İstanbul'da Yaşama Sanatı kitabını hediye ederdik. Bu vesileyle hala o kitabı tavsiye etmiş olalım. Benimki bu kadar. Çünkü bugünün asıl sahneye çağırdıklarına göre beni asıl sahneye çıkacak olan kişisi Sedat Hoca'yla buradaki kıymetli kardeşlerim. Ben hepinizi ayrı ayrı bu katta bulunan ve üst katta bulunanlar, varlıklarını hissettiğimiz ama yüzlerini göremediğim bir üst kattaki misafirlerimiz, bütün aynı gemideki misafirlerimize bu gezimize teşrifiniz dolayısıyla hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Yaşadığımız şehri hepimizin bilmesi lazım. İstanbul bir derya. Her bir köşesinde başka bir tarih var. O bakımdan bana sorarsanız her yıl en az bir sefer bir Boğaz seminerine, bir rehberliği hocalı bir Boğaz gezisine katılmak gerekir. Ben böyle düşünüyorum. Ama ayrıca Zeytinburnu'nun içinde de çok kıymetli tarih ve kültür varlığımız var. Onu her yıl olduğu gibi bu yılda Merkez Efendi Festivali esnasında bir Zeytinburnu turunu da ilan ediyoruz. Oraya da ilgi gösterirseniz memnun oluruz. Çünkü yaşadığımız şehri tanıdıkça severiz. Ben böyle biliyorum. Bu yaşıma kadar böyle gördüm. Hepinize tekrar çok teşekkür ediyorum. Kıymetli arkadaşlarıma, müzisyen arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Bu gezimizi renklendirecekler, şenlendirecekler. Arada bir ikram da olacak efendim, endişe etmeyiniz. Dönüşümüz yaklaşık 7-7.30'tur ona göre. Aynı gemideyiz, birlikte çıkacağız buradan.
Tekrar Sedat Bornovalı hocamıza bu gezimize rehberliği kabul ettiği için teşekkür ediyorum. Bizim Sedat Hoca'yla İstanbul Rehberler Odası Başkanı iken çok güzel çalışmamız oldu. Rehber eğitimini ilk defa Sedat Hoca ile birlikte başlattık. İstanbul Rehberler Odası'na kayıtlı rehberleri eğittik. Teşekkür ediyorum. Kaymakam Bey'e de tekrar bütün protokolü temsilen katılımları için teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.